Günaydın. Ben Emre.
Günaydın. Ben Çisem Turgut. Evet, şu an saat altıyı dört geçiyor. Aydın'dan Kapadokya'ya doğru yola çıkıyoruz. Emre'nin bana <laughs> doğum günü hediyesiydi Kapadokya seyahati.
Aynen.
Geze geze gidelim dedik. Yaklaşık dokuz saat kadar bir yolumuz var.
Aynen.
Afyon, Denizli, hani Konya buralarda durmayı düşünüyoruz. Minik minik molalar vermeyi düşünüyoruz. Bakalım neler olacak. Takip etmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere. Selamlar.
Selam. İlk durağımız Afyon oldu.
Aynen Afyon'a geldik.
Emre üniversiteyi burada okumuştu. <laughs> O yüzden buraya bir tekrar gelip bakmak istedik. Emre'nin anılarını tazelemek <laughs> istedik.
Ama ben Afyon'u tanıyamadım.
Evet, Emre'nin bıraktığı Afyon çok değişmiş.
Aşırı değişmiş yani. Bayağı yenilenmiş buralar.
Hani özellikle bu sokağa geldi. Bu sokağın adını bilmiyorum ama.
Bankalar Sokağı'ydı bizim zamanımızda.
Heh, aynen çok değişmiş. Ama çok soğuk.
Aynen bayağı değişmiş. Aşırı soğuk, üşüdük.
Aşırı soğuk.
Ama yol güzeldi.
Aynen düşün. Evet.
Yol güzel geçirdik.
Yol güzeldi. Şimdi bir tane e, lokanta öğrendik. Oraya denemeye gidiyoruz.
Oraya gideceğiz, bir yemek yiyelim dedik.
Hem de ısınalım biraz.
Aynen.
<laughs> Bay bay.
Görüşürüz, bay bay.
<laughs> Şimdi Aşçı Bacaksız'dan çıktık.
Evet. Sem'in e, ciddi ciddi e, gezdiği bir Afyon turundayız.
Aa, ne yapacağım acaba? Arkadaş dört yıl Afyon'da okuyup, yaşayıp Afyon'da hiçbir yeri gezmemiş. Ben buraları daha önce niye görmedim diyen bir arkadaşla birlikte Afyon'u geziyorum.
Genelde Afyon'da değildim de ondan. Ne yapacaksın ya?
Hı.
Afyon'da benim zamanımda hiçbir şey yoktu ki.
Oğlum adam bilmem kaç yılından beri altmış yedi yılındaki sandalyeden bahsediyor.
Ama gerçekten hayatımdaki en büyük hata olabilir yani bu.
Emre diyor ki benim zamanımda yoktu. Neyse, Aşçı Bacaksız'dan çıktı, çok güzeldi. Sadece tandır ve pilav, yanında da soğan veriyorlar. En ilginç, aynen.
İkinci porsiyon istersen vermiyorlar.
En ilginç olayı da o. Tek porsiyon. Bir daha üstünü vermiyorlar.
Bahşiş de veremiyorsun. Gayet güzel. Ben hakkımı aldım diyor.
Aynen, bahşiş almıyorlar.
Çok elit, yani bizim için çok güzel bir mekan olduğunu düşünüyorum ben.
Aynen. Esnaflık da çok iyi.
Çok kültürlüler, çok esnaflılar.
Çok sevimli.
Gayet iyiydi yani.
Evet, on bir buçukta da servis açılıyor. Zaten öğle arasına denk gelirse sanırım hiç yer bulamıyormuşsunuz. Çünkü biz tam aynen çünkü biz tam çıkarken birileri giriyordu.
Evet, sıra bekleniyor dışarıda.
Yer bulmuşken hemen oturalım falan dediler. Zaten internette de kuyrukta bekliyorsunuz falan diye söyleniyordu. Biz burayı nereden <laughs> öğrendik? MasterChef sevenlerden. <laughs> İzlediğimiz tek program MasterChef. Orada Mehmet Şef'in kovulduğu e, lokanta diye.
Aynen öyle.
İnternete girip çıkıyor zaten.
Aynen öyle. Direkt çıkıyor.
Bu kadar. Şimdi sucuk döner yemeye gidiyoruz. Yine yiyelim içelim modundayız.
Aynen öyle.
Hadi bakalım. Evet, şimdi Afyon işimizi bitirdik.
Aynen.
Diyebileceğimiz birçok şeyi yedik yani hızlı.
Ee, hızlı bir şekilde her şeyi yedik. Aynen.
Ama şimdi hani şöyle bir şey var. Biz bir yere gittiğimizde iki kişi bir porsiyon söylüyoruz.
Aynen.
Deniyoruz. Yoksa birer porsiyon <laughs> yersek buradan Kapadokya'ya kadar yürümemiz lazım.
Tabii. Her yerde yani her yerde yiyemeyiz bir de.
Yiyemeyiz. Sucuk döner e, yedik. Ondan da bahsedelim.
Aynen. En meşhur yerinde yedik yani.
Emre beğendik. Hani isim vermeyelim bu sefer çünkü ben beğenmedim. Yani bana göre bir şey değil.
Bence güzeldi.
Emre beğendi.
Şimdi Çisem çok baharatlı sever. Ben baharatsız seviyorum.
Ben sucuk sucuk tadı alamadığım için.
İşte çok baharatlı değildi o yüzden yani.
Aynen, ama sucuk tadı gelmiyor. Yani.
Bence geliyor.
Neyse, sucuk ekmek forever her zaman benim için. O yüzden isim vermeyelim.
Ee, gayet güzeldi bence.
Zaten hepsi birbirinin aynısıymış. Görüntü olarak da hepsinin aynısı.
Aynen.
Biz en büyüğüne girdik şans eseri. Birer yedik, çeyrek yedik.
Yo, daha önce benim biliyordum yani meşhur olan bir yere girdik.
Ama ayran, evet ayran çok güzeldi yalnız.
Evet, ayranı harikaydı.
Kaşıkla yeniliyor.
Kaymaklıydı biraz ayranı.
<laughs> Aynen. O yüzden şimdi buradan e, Konya'ya doğru gidiyoruz.
Görüşmek üzere. Evet, şoförümüz Çisem
Çisem Turgut. Sayın Turgut Turizm'in sayın yolcuları.
ve ben Emre Turgut.
Konya'dan Nevşehir'e doğru yola çıkmış bulunmaktayız. Tahmin olarak <laughs> yolculuğumuz üç saat sürecektir.
Yollar çok güzel.
Benimle yolculuk yapan sevgili eşim Emre Turgut'a teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim efendim.
Evet, Konya'dan yola çıktık şimdi. Konya biraz e, saat problemimiz olduğu için Konya'da sadece yemek yiyip yola koyulduk.
Aynen. Güzel bir etli ekmek yedik.
Aynen, e, ünlü bir yerde bir etli ekmek yedik. Serenada mıydı?
Evet, Serena'da.
Öyle, öyle bir isim. Öyle olması lazım.
Güzel. Fiyatları da güzel.
Güzeldi. Fiyat da başarılı uygun ya.
Ve lezzetliydi.
Lezzetliydi. Hoşumuza gitti yani. Başarılı bulduk.
Oralarda havalar biraz soğuk.
Evet. Bayağı soğuk.
Ama yollar güzel ya.
Güzel.
Geniş yollar. Temiz yollar. Çok trafik yormuyor.
Duble duble yollar.
O yönden yani trafiğe çıkmanın sıkıntı yok. Karla alakalı bir sorun yaşamadık.
Bakın. Dağlar karlı ama buralarda.
Aynen, dağlar karlı. Yollarda bir sıkıntı yok.
Hava sıcaklığımız tahmini olarak iki derecede.
Ama tabii soğuk. Aynen. Ee, hava sıcaklığı biraz var.
Şimdi yavaş yavaş sakin sakin geceye kalmadan Nevşehir'e gidelim dedik.
Aynen.
Nevşehir'de bakalım neler yapabiliriz gece.
Onu planlayacağız.
Aynen, bir bakalım. Eğer orada bir şeyler yapabilirsek
Bizi izlemeye devam edin.
güzel olacak. Bay bay.
Selam. Merhaba arkadaşlar. Bugün Kapadokya turumuz başlıyor. Dün gece geldik. Göreme'deki otelimize yerleştik. Orada sadece bir gece konaklı, konakladık. Bugün Uçhisar'daki otelimize geçiş yapacağız. Şimdi Göreme'de Emre benzin <laughs> alıyor. Ben de o sırada videonun çekimini yapayım dedim. Şimdi Göreme Açık Hava Müzesi, Ortahisar Kalesi, o bölgeleri gezeceğiz. Ürgüp, Asmalı Konak, oraları göreceğiz bugün. Bizi izlemeye devam edin. Göreme Açık Hava Müzesi, yani şu meşhur peri bacalarının olduğu yere geldik şimdi. Sabah erken olduğundan herhalde. Bir de cuma günü olmasından dolayı sanırım. Yani çok sakin.
Aşırı sakin.
Bizden başka dört beş tane araba vardır maksimum. Ama insanlar yavaş yavaş geliyor. Arabayı girişte bırakıyorsunuz. E, otopark ücretli sanırım, öyle algıladık. Ama fiyatı uygun gibi. Oradan yürüyerek girişe ulaşıyorsunuz.
Aynen.
Ama şu anda burada bir yolcu indirme alanı yazıyor.
Ama yol kapalı.
Yol kapalı.
Yolda çalışıyor.
Kurtarma çabası. Belki de tur firmalarını falan indiriyorlardır. O olabilir.
Ama yol tamamen kapalı.
Evet. Hava çok soğuk <laughs> sıcak diyecektim. Ona göre bu mevsimlere gelecek olanlar tedbirini alıp gelmeliler.
Senin ilk yorumu neydi buraya geldiğinde?
Efendim?
Senin ilk yorumun neydi buraya geldiğinde?
Ne gibi?
Şuraya geldiğimizdeki ilk yorumun neydi? <laughs> İnsanlar burada diyor, nasıl yaşıyorlar diyor. <laughs> Nasıl yaşamışlar diyor.
Evet. Böyle bakalım, şimdi gireceğiz. Ücreti falan öğrenelim. Müze kart geçerliymiş, onu biliyoruz. Bakalım.
Merhaba Çisemcim, ortada buluştuk gene.
Evet. Ee, şimdi Göreme Açık Hava Müzesi'ni dolaştık. Burası totalde her yeri detaylı bir şekilde gezerseniz bir saatinizi alır.
Aynen, bir saat oluyor.
Ee, evet.
Biraz yorucu. Dağ tırmanışları var bildiğiniz.
Rahat ayakkabı <laughs> giymenizi öneriyoruz.
Kesinlikle.
Onun dışında güzel. Sabah saatlerine gelirseniz bence bizim gibi sakin oluyor.
Aynen.
Çünkü biz dönüşte arabaya binerken tur arabaları yavaş yavaş gelmeye başlamıştı. Kalabalıkta da bence o kadar zevkli olacağını düşünmüyorum.
Çünkü baya kalabalık geliyorlar. Şu an baya kalabalık yani burası.
Evet.
Bizim inerken beş tane otobüs vardı aşağıda.
Evet. Aynen ki biz girdiğimizde onlar yoktu.
Habire insan geliyordu.
Sadece biz ve ya totalde beş araba ya var ya yoktuk yani normal araba.
Aynen.
Tur arabaları gelmeye başlamıştı. Yani böyle giriş müze kartla. Müze kartınız yoksa altmış liraya çıkartabiliyorsunuz.
Aynen.
Öğrenciyseniz orada indirim oluyor. Benim orada bir Açık öğretime.
Öğren- öğrenci otuz lira.
<laughs> Aynen. E, açık öğretimde kaydımın olmasının bir yararını gördük. E, onun dışında e, kartınız yoksa eğer müze kartınız yanlış anlamadıysam dört yüz seksen lira gibi bir fiyatı var.
Kesinlikle. Ama kart çıkarttırılabiliyor. Kimliğinizi veriyorsunuz, direkt çıkarıyorsunuz yani.
Tabii. Aynen anında e, orada veriyor. Bizim vardı.
Ayrıyetten müze kartları her yerde kullanabiliyoruz.
Evet. Yok, kullanılmayan yerler var.
Var mı?
Var var.
Ha, öyle vardır da genelinde yani müze kart geçen yerde geçiyor.
E, tabii canım genelinde kullanılıyor.
Bir de almanıza gerek yok.
E, bu arada bizim müze kartımız zaten vardı ama süresi dolduğu için yenilenmiyormuş. Her sene yeniden çıkartıyormuşsunuz.
Aynen, her sene yenisini çıkarıyormuşuz.
Böyle durum böyle. Şimdi Ortahisar Kalesi'ne geldik. Bir Ortahisar gezip kaleyi görüp buradan Kızıl Çukur mu Kızılçulu Vadisi <laughs> mi ne varmış sanırım. Oraya gideceğiz.
Görüşmek üzere.
Şimdi burası Kızılçukur Vadisi'ymiş. Buranın özelliği gün batımında e, buralar kızıl oluyormuş. Ama şu an mevsimsel olaylardan dolayı gün batımında böyle bir şey olma ihtimali düşük demiş dedi adam girişte. Yani şans biraz üç buçukla beş arası oluyormuş ama şu an bile görüntüsü çok güzel bir vadi. Selam. Şimdi Ortahisar'dan çıktık. Ee, Kızılçukur Vadisi'ne geldik. Ortahisar'da da Ortahisar Kalesi'ne müze kart geçmiyor. Giriş elli lira.
Aynen.
İsterseniz çıkabilirsiniz, isterseniz çıkmayabilirsiniz. Ekstrem bir durum yok bizlik. Bizce. Ee, oradan zaten çok yakın. Hemen Kızılçukur'a geldik. iki üç dakika bir mesafe arabayla. Buraya da giriş elli lira mı verdik?
Aynen, elli lira girişi var buranın da.
Aynen. Buranın özelliği ise e, gün batımında taşların falan doğal yapının kızıl olmasıymış. E, gün batımı da saat üç buçuk ile beş arası oluyormuş. Ama bugün hava şartlarından dolayı kar falan bekleniyormuş.
Tabii aynen.
Büyük ihtimalle olmaz o kızıllık dediler. E, hatta fişimizi aldık. E, isterseniz saat üç buçukta tekrar gelebilirsiniz buraya, bakabilirsiniz akşama kadar.
Giriş çıkış yapabiliyormuşuz aynı işte.
Aynen o fişte giriş çıkış yapabilirsiniz dedi. Problem değil dedi. Burada da bir sürü kafeler var, manzara kafeler. Bu konuda biraz şikayetçiyiz.
Evet.
Çünkü güzel olan her yerde peşi sıra peş peşe peş peşe peş peşe peş peşe e, kafeler var. Yani böyle gönül rahatlığıyla değil mi? Oturup izleyemiyorsun yani.
Tabii.
İlla o kafelerin birine girmen gerekiyor.
Kesin oturman gerekiyor yani. Öyle bir sistem oluşturmuşlar burada.
Hatta yolda gelirken ben bir yer gördüm. Şimdi orada bile şey yazıyor.
Aynen.
Burası kafeye aittir falan yazıyor yani.
Yani arabayla duramıyorsun. Kafeye oturmak zorundasın.
Aynen öyle. Öyle bir şey var.
Öyle bir durum olmuş burada.
Ama onun dışında e, gün batımını beklemenize gerek yok. Biz şu anda girdik. Taşların sanırım doğal yapısı gereği kızıllar.
Aynen, Kızıllar.
Burası bir vadi. Görüntü çok güzel. Muhtemelen gün batımı da efsanedir. <laughs> Ama mevsimsel koşullar diyelim.
Tabii şu anda hava çünkü kapalı.
Evet, kapalı, hafif de böyle bir sulu kar yağıyor.
Biraz imkanı yok gibi.
Yani bugün olmaz gibi. Çocuk da öyle söyledi zaten.
Yok, olmaz sanmıyorum.
Bugün şans biraz öyle bir şey olmaz ama.
Çünkü hava hem biraz sisli gibi. Puslu bir hava var.
Evet.
Hem de kapalı.
Kapalı. Ama görüntü her şartta güzel.
Güzel.
Buraya kadar gelmişken mutlaka uğranılması.
Görülmeli en azından ya.
Aynen görülmeli.
Görmek lazım.
Şimdi üç güzelleri gezdik. Ya daha doğrusu gördük arkamızda.
Evet.
Bahsettik zaten.
Hızlı bir şekilde.
Evet, şimdi Ürgüp'e gidiyoruz. Burada her yer birbirinin yakınında. Her yer her yerde <laughs> yani uzak değil.
Evet, çok
Yani en uzak mesafe, mesafe herhalde yarın Avanos'a gideceğiz. Orası gibi duruyor. Onun dışında her yer çok yakın, yani iki üç dakika mesafede. Şimdi Ürgüp, Asmalı Konak. Orada bir yemek yenecek yer varmış orası.
Bir orayı bir deneyelim bakalım.
Evet, minik bir şarap, oranın özgü bir şarap markası varmış. Oraya gezeceğiz. Bay bay. Evet, şimdi Ürgüp'e girdik. Hemen merkezde arabamızı park ettik. Ve yemek yiyelim ilk önce istedik. Burada kadınların işlettiği ve Ürgüp yöresine, daha doğrusu Kapadokya yöresine ait yemeklerin yapıldığı bir restoran varmış. Şimdi oraya gidiyoruz. Emre Bey.
Karnımız acıktı sanki. Güzel bir yerdeyiz arkadaşlar.
Evet. Ama çok ünlüsünüz. Ben size söyleyeyim.
Bu iki yüz elli değil mi?
Aynen.
Bu iki yüz elli üstüdür.
Bu Ürgüp köftesi. Yanında kabak çekirdekli. Sanırım yanlış anlamadıysam erişte.
Yarışta.
Sarma. Cemil'i bitirdik, harikaydı.
Çemen harika.
Sarma efsane. Şimdi mantımız gelecek. Mantımız da geldi.
Tamamen el açması burada yapıyorlar.
Evet. Evet, şimdi karnımızı doyurduk.
Evet.
Nerede doyurduk Emre? Gittiğimiz yerin adını biliyor musun Emre? Çok merak.
Tık tık kadın emeği hayatım.
Helal olsun.
Ne oldu?
Aferin.
Ne oldu?
Rengim soldu.
Hayırdır? Ne oldu?
Evet, çok güzeldi. Yani Ürgüp yöresine ait, ne?
Evet, çok güzeldi.
Kapadokya yöresine ait e, bütün meşhur yemekler vardı. Mantısı falan efsane.
Sarması harikaydı.
Tamamen kadınlar. Yani her yerde kadın. Kadın emeği, danteller falan var böyle masalarda. Piçkareli örtüler.
Böyle eski üstü ocaklı fırınlar oluyor ya, onlarda falan yemek yapıyorlar yani.
Onlar. Aynen ve siz yemek yerken de bir anda teyzeler, üç tane teyze E, şey açıyordu, mantı açıyordu.
Ve çok güzel. Mantı açıyordu. Çok güzel iş yapıyorlar valla.
Çok da sevimliler.
Evet. Çok canlandılar.
Muhabbetlerinde otursak yani bayağı saatlerce <laughs> çay kahve muhabbet ve dedikodu <laughs> yapılabilirdi.
Felaket.
Çok güzel kesinlikle.
Kim ne almış, ne satmış.
Hepsi onlardaydı yani.
<laughs> Çok fenalar.
Sanırım Ürgüp'ün bütün dedikodusunu dinledik onlardan. E, fiyatlar nasıldı? Mantının Emre bir tık fiyatını pahalı buldu ama bence buraya gelinip değer.
Aynen, mantı biraz yüksekti bence. Bu arada çemen aldım.
Evet, çemen harikaydı.
Harika.
Mutlaka alın yiyin. Onun dışında zaten bu yörede çok fazla yemek yenilecek yer yok. İnternette de öyle yazıyordu zaten geldiğimde. Gerçekten de. Hani burada kebap falan yemem ama buranın coğrafi işaret testi kebabı var. O da Uçhisar'da bir restoranda çok meşhurmuş.
Evet.
Akşam oraya siparişimizi verdik.
Onu da ayıttırdık.
Aynen onu yapacaklar. Akşam onu orada yiyeceğiz. Onun dışında böyle hani atıyorum bir Antep, bir Adana ya da gibi değil.
Gibi değil.
Yani bir gastronomi şehri değil burası.
Sokak lezzeti tarzı bir yer yok.
Öncelikle bunu bir belirtelim. Ama onun dışında çok güzel.
Evet.
Gelin. Evet, şu anda Devrent Vadisi'ne geldik ama doluyla kar karışık bir şey yağdığı için gezemiyoruz. Ama gerçekten deveye benziyor.
Buralar çok soğuk.
Evet, çok soğuk. Gerçekten yani sabahtan bu kadar soğuk değildi ama şu an gerçekten soğuk yani.
Değildi.
Bunu hissettik hele şu anda aşırı derecede.
Aşırı soğuk.
Biz e, Ürgüp'ü gezdik. Ürgüp'ü Asmalı Konak'a gittik. Asmalı Konak, daha doğrusu biz iki Asmalı Konak'a da gittik. E, Ürgüp'ün merkezinde olan Yeni Asmalı Konak'mış. Orası tadilat yapılıyormuş. Normalde müzeymiş. O yüzden içine giremedik. Ama onun, aynen ama güzeldi.
Ufak bir video aldık sadece.
Dış görüntü olarak güzeldi.
Evet.
Orada bir şarap tadımladık. Oraya ait özgü bir marka var. Onu belirtmeyelim. Ee, hani onu baktık. Oradan dedik ki ilk Asmalı Konak'a da gidelim. O da Ürgüp'ün merkezinden yaklaşık yirmi dakika uzaklıkta bir başka artık ilçe mi oluyor?
Mustafa Kemal Paşa.
O tarz ilçe mi, il, e, belde mi bilmiyorum.
Yani Mustafa Kemal Paşa ilçesinde. İlçe köy gibi bir yer, yani köy gibi mi oluyor artık tam bilmiyoruz da.
Aynen oraya gezdik. Oradaki Asmalı Konak tamamen bir hayal kırıklığı.
Evet. Kapanmış, restorana dönmüş ama e, dışı falan çok kötüydü yani.
Aynen restoran şey yazıyor. Otel restoran yazıyor. İnternette okuduk, en son bir ay önce falan bir yorum vardı. Eğlenceler falan yapılıyor. Belki şöyle düşündük. Belki akşamları hani Türk geceleri oluyor burada.
Olabilir.
Biz o tarz şeyleri sevmediğimiz için gitmek istemiyoruz. Bu arada onu da belirtelim. Restoranların Türk geceleri oluyor, eğlenceleri oluyor. Hani ama değer mi? Ürgüp'ten kalkıp yirmi dakikalık mesafede oraya gitmek kesinlikle değmez.
Kesinlikle değmez.
Ee, biz buraya gelmeden önce çok araştırma yaptık. Çok e, bloggerları falan okuduk. Çok sevdiğimiz kişiler vardı bu zamana kadar tatillerimizi planlamamıza yardımcı olan.
Aynen.
Hep onlar da aynı şeyi söylemişti.
Yardımcı olan
Ürgüp'te yapılacak çok fazla bir şey yok. Herkes e, Kapadokya'yı Ürgüp sanıyor ama Kapadokya Ürgüp değil.
değil.
Yani Ürgüp e, biraz daha şehirleşmiş bir yer. Ortahisar, Uçhisar'a göre e, biraz daha şehirleşmiş bir ilçe. Minicik bir çarşısı var. E, işte bir yemek yedik.
Aynen.
Asmalı Konak. Tatlı.
Ya çok ufak zaten ya. Ee, aşağı yukarı <coughs> on dakikada bütün merkezinde dolaşıyorsun.
Aynen, hani biraz zaman kaybı. Ürgüp'te çok zaman harcamayın.
Aynen, kesinlikle zaman harcanmamalı.
Onun dışında biz dün Göreme'de kaldık. Biz fazladan bir günümüzü planladığımız için Göreme'de bir otel ayarladık. Ama aslında biz iki gün için otelimizi Uçhisar'da ayarlamıştık. Sanırım daha hani orayın girişindeyiz. Daha tam olarak girmedik ama internette de yazılanlara göre kalınabilecek en güzel yer diye geçiyor Uçhisar. Zaten burası her yere daha yakın.
Tabii.
Artı bir parantezde bu Devrent Vadisi'dir. Dervent mi? Devrent mi Vadisi mi? Ne? Orası varmış. E, oradaki peri bacasının özelliği deveye benzemesi. Biz oraya gittik zamanımız kalınca Ürgüp'ten sonra.
Gittik.
Hatta Zelve Açık Hava Müzesi, Paşabağı falan oraları da gezemedik ama biz tam gittiğimiz sırada dolu yağdı. O yüzden gidemedik. Sadece bir arabadan çekebildiğim bir minnacık bir fotoğraf var. Ama yarın Avanos tarafına gitmeyi düşünüyoruz. Onlar da yol güzergahında. Eğer hava güzel olursa kesinlikle oraya gideceğiz.
Sonra uğrayacağız.
Çünkü görülmesi gereken yerlerden biri. Şimdilik böyle. Şimdi Güvercinlik Vadisi'ne geldik. Burası da ayrı bir güzel. <laughs> Yani her yerin manzarası güzel.
Evet. Bayağı güzel.
Yani çünkü görüntü çok güzel. Doğal yapılar çok güzel.
Her dağda, yani her dağda oyukta bir kapı var.
Evet, bir ilginç.
Değişik yerler var yani.
Toprak yapısı çok farklı. Yani mistik bir dokusu var buranın ve çok güzel. İnsana huzur veriyor yani. Gerçekten. Burayı sevdik. Buradan e, manzara da çok güzel. Orta, Ortahisar demişim. Uçhisar Kalesi falan görünüyor. Çok güzel, bakalım.
Şimdiki adımımız zaten o taraf.
Aynen. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Zaten sanırım bir dakika sonra <laughs> orada olacağız.
Görüşmek üzere.
Evet, şimdi Uçhisar girişindeyiz. Güvercinlik Vadisi'nin. Ara ara yağmur ve kar atıyor, o yüzden yani vadileri tam içine gezemiyoruz. Burada böyle güvercinler var. Emre yem atacak herhalde güvercinlere. Çok güzel. Şimdi bir dolu yağıyordu. O yüzden otele gidip hemen eşyalarımızı koyduk. O fırsatta otel, otelimize yerleştik. Oradan Uçhisar Kalesi'ne geldik. Buraya gezeceğiz. Daha doğrusu gezmeye çalışacağız. Çok soğuk. Bir de bilmiyorum, bence soğuk ve zirve.
Yok ya, gene şu an hava iyi ya.
Yani Emre oraya nasıl çıkar bilmiyorum.
Yani oraya büyük ihtimal çıkamam gibi geliyor. Bakalım.
Bakalım.
<laughs> Emre çok mutlu. Zirvedeyiz arkadaşlar. Aslında çok zor değil de çıkmak.
Bayağı basamak var ya. <laughs>
<laughs> Yok yani hani güzel. Ama burası Kapadokya'nın en büyük peri bacasıymış.
Evet.
Ve Kapadokya'nın en yüksekten görülebilen yeri. Yani bütün Kapadokya ayaklarınızın altında.
Tamam.
Şöyle gösterelim Emre Bey. Yani zirvedeyiz.
Aman aman aman. Hazır mıyız?
Hadi bakalım.
One, two, three. Ya Allah. Bismillah. Hay. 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 Allah. İçine bir bak toprağım. Vay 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 vay. İşte geliyor. Sarımsaklar dur tabanda kalmasın toprağım. Sever misiniz?
Severiz.
Eziliyor çünkü tabanda. Görükmüyor o zaman da. Oy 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 oy. Vay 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 vay. Buyurun, et de vereyim şöyle bir tadına bakalım.
Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Teşekkürler. Selamlar.
Selam. Ee, şimdi akşam oldu. Yemek yedik. Ee, bayramın yeri diye öyleydi herhalde.
Aynen, bir testici var.
Aynen. Testi kebabı yapan bir ağabeyimiz var. Ee, bir gün önceden sipariş verin falan yazıyordu internetten. Biz sabahtan siparişimizi verdik. Hatta yedi sekiz gibi yiyeceğiz dedik ama o, o kadar bekleyemedik.
Evet, acıkmıştık.
Acıkmıştık. Bir de hava karardı. Hava karardıktan sonra burada yapılabilecek pek bir şey yok. O yüzden yiyelim dedik, geldik. Onlar da servis ettiler ama ya ben çok sevmedim.
Ben de çok sevmedim.
Hani porsiyon olarak bir kere çok büyük zaten. Yani bir testiyle iki kişi, bir de yanında pilavı, salatası, yani rahat rahat karnınızı doyursunuz.
Porsiyonu evet güzel.
Ortam çok güzel. Yapan Bayram abi herhalde. <laughs> Kendisi aşırı şen şakrak, eğlenceli, tek kişilik bir dev kadro.
Herhalde yani. Biraz kuruydu yani. Biraz da baharat, farklı bir baharat vardı sanki.
Ben sevmedim ya. Ben hani zaten internette de yazıyordu.
Evet, etler yumuşaktı ama lezzetli değildi.
Bizi e, kaldığımız otelin e, sahibi de uyarmıştı. Bu bölgede testi kebabı yenmez diye. Çünkü herkes testi kebabını donduruyor. E, dondurucudan çıkartıp size servis ediyorlar demişti. Sanırım bu doğru.
Yani bence şöyle bir şey var. Bunlar toplu yapılıyor. Ondan sonra müşteri gelmeye yakın.
Ondan sonra testi.
Çünkü e, normalde testi kebabın üstünde bir hamur olur. İşte fırınlanır.
Aynen burada yoktu ama ben bir yerde gördüm vardı.
Burada direkt e, mangal mangal atmışlardı.
E, alüminyum folyoyla yani bence doldurma, yani önceden yapılıp doldurma ısıtıp veriyorlar gibi geldi bana.
Aynen, aynen. Çünkü otel sahibi de dedi bunu normalde üç dört saat pişmesi lazım. O yüzden de ben size hiçbir yer önermek istemiyorum demişti. Hatta ben biraz bozulmuştum öyle deyince ama adam haklıymış.
Evet, haklıymış ki yani yorumları en iyi olana geldik biz.
Aynen. Onun dışında yine söylüyorum, burada pek öyle hmm, yemek yenecek bir şey yok. Birkaç tane güzel restoran gördük yalnız.
Evet, güzel restoranlar gözüküyor var.
Aynen. Yani şu anda karnımızı tıka basa doyurduğumuz için oralara bir hakkımız kalmıyor. Ama yarın akşam bir tanesini deneyebiliriz gibime geliyor.
Deneyebiliriz.
Böyle. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.